Gönül bahçemizde güller aça, şer tabakaları dünyamızdan kaça. Sevgi, saygı, ahlak, hoşgörü çıka öne, dünyamızdaki kin, nefret ateşi söne. Toplum huzura, refaha kavuşa, kaybettiği değerlerle buluşa. Haklı hakkını almakta haklıdır. İnsanı diğer varlıklardan ayıran aklıdır. Hatayı kabullenmek de bir erdemdir. Yoksa sonu acı bir hüsran, matemdir. Kalp kafa ile izdivaç etmeli, Yaradan'ın istediği çizgide gitmeli. Ancak böyle ahlaklı bir toplum oluşur, insan yeniden özündeki hakikatlerle buluşur. Dünyevi değil, uhrevi beklentilerle verelim el ele, ümitle, aşkla, zevkle yürüyelim istikbale der, herkese hayırlı cumalar dilerim.